En büyük asker bizim asker.
Dezavantajlı kardeşlerimizin bu mutluluğunu paylaşıyoruz. Şimdiden onlar için şöyle bir alkış istirham ediyorum. Hepsi heyecanla birazdan huzurlarınızda olacak.
Yıldız, yıldız bir gökte güzel, bir de bayrakta. Ay bir yıldızla güzel, bir de bayrakta. İşte onlar ay yıldızı bayraklarından dalgalandırarak geliyorlar.
Buradayım da ararlarsa, doğru söyle sorarlarsa, tabutuna sararlarsa, bayrak senden incinmez.
Evet, çok kıymetli belediye başkanımız Sayın Serhat Oğuz Bey'in eşliğinde Kazan'ın yiğitleri geliyor.
Evet, çok teşekkür ediyoruz efendim. Sayın Başkanım.
Değerli anneler ve babalar, hepinizin ellerinden öpüyorum bu güzel evlatları yetiştirdiğiniz için. Allah hepinizden razı olsun.
Ben aman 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 memleketim.
Onun şehadet haberiyle ailesinden gelen mektubu aynı anda ulaştı bana. Bu dedi. Milletine kurban olsun be.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahi la
İyilik, sağlık, güzellik nasip eyle ya Rabbel Alemin. Muratlarını hayır eyle ya Rabbel Alemin. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti. Kötülere fırsat verme ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, İlahi ya Rabbel Alemin. Bu kardeşlerimize de iyilik, sağlık, güzellik.
Fatih hocamıza. Yine Kahraman Kazanımızda muhteşem bir organizasyona kahraman.
Oradaki heyecanı görün şimdi. Ben bu sene katılamayacağım.
Yapma be abi.
Amin. Amin. Muhlisine lehu'd-din. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Amin. Bu kardeşlerimize de hayırlı tezkereler almayı nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ailelerinin yaşamış olduğu bu
En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker.
Ben Barış Soysal'ın annesiyim. Oğlumuzun kınasını yaktık. Hayırlısıyla inşallah bugün de askerlik görevini yapmaya gidiyoruz. İnşallah güzel olur. Biz de heyecanlıyız. Kendisi de heyecanlı. Kınasında çok güzel oldu. Umarım bunda da güzel olur. Ayrı bir heyecanımız var, ne diyeyim.
Barış'ın tıraşını yaptık, kınasını yaktık. Bugün de davul zurnayla askere uğurluyoruz. Emeğe geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Evladımızı başta askere yollamak için çok mutluyuz. Önce kınamızı yaktık. Allah'ın izniyle bugün davul zurna eşliğinde evladımızı askere uğurlayacağız. Askerliğini inşallah o sevinci, o mutluluğunu da yaşatıp geleceğiz, yaptırıp. Başta Serhat Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Bu gururu, bu mutluluğu bize bu heyecanı yaşattığı için. Kendilerinden Allah razı olsun. Bizlere bir evlat verip böyle mutlu bugünü görmek çok mutlu yani. Sizlere de çok sağ olun. Teşekkür ederim. Fazla konuşamayacağım.
İyi yayınlar. Oğlum Osman, kendisi askerlikte muaf bir birey. Sağ olsun Kahramankazan Belediyesi ve TUSAŞ Komutanlığı'nın katkılarıyla bir gün askerlik kınamız yapıldı. Bir günde yemin törenimizle askerlik yapacaklar. Biraz sonra uğurlayacağız inşallah askere. Gün boyu orada talim yapıp dönecekler inşallah hayırlısıyla.
Evet, bugün Kahramankazan'da Belediye Başkanımız Sayın Serhat Oğuz Başkanlığı ev sahipliğinde bugün kınamız yakıldı. Allah razı olsun başkanımızdan, Sağlık İşleri Müdürlüğü'nden de Allah razı olsun. İnşallah ayın 16'sında da yemin edip tezkeremizi alıp ailelerimize sağ salim kavuşmayı ümit ediyoruz. Allah nasip ederse inşallah bizler de Allah'ın emaneti olan asker ocağımızı gidip asker ocağına dönmeye de bizlere de geçmişlerimize rahmet etsin inşallah.
Şimdi tıraşımızı olduk. Ondan sonra kınamız yakıldı işte. Serhat Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Tezkere edip geleceğiz askerliğimizi.
Bugün yeğenimizin asker kınasına davetli olarak geldik. Çok mutluyuz, gururluyuz. Askere gidecekler. Bugün asker kınaları yakıldı. Askere gidecekler, tezkere alacaklar. Yemin merasimleri olacak. Bugün biz çok gururluyuz. Bunların bir an evvel tezkereyi alıp gelmesini dört gözle bekliyoruz. Bu geceyi tertip eden Sayın Kazan Belediye Başkanımıza ve diğer bütün arkadaşlara çok teşekkür ediyoruz. Böyle günlerde mutluluğumuz daha da
Belediye başkanımıza teşekkür ederim. Çok güzel organize yapmış, çok güzel şeyler hazırlamış. Bugün de kınaları yakıldı, asker oldular, askere gidecekler. Bu duyguları tattığımız için, bu duyguları bize verdiği için tekrar belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Serhat Oğuz Bey, belediye başkanıma teşekkür ediyorum.
Bugün asker eğlencemiz vardı bizim. Kınamız yakıldı, duamız edildi. Ayın 6'sında da gideceğiz. Kıyafetlerimizi giyeceğiz, tezkeremizi alıp geleceğiz. Çok mutluyum, mutluyuz. Bugün kınamız yakıldı arkadaşlarımızla beraber. Ayın 6'sında da askere gideceğiz. Tezkere belgemizi alıp geleceğiz.